Bu kuralda şunu görüyoruz. Üçgenin içinde alınan herhangi bir noktanın köşelere olan uzaklıkları, yani bunlar çevreden küçük, çevrenin yarısından büyüktür. Yazım kolaylığı için yine bunları harflendiriyorum. X, Y, Z, buralarda A, B, C olsun. Şimdi bakın şu üçgenden A'nın Y artı Z'den küçük olduğunu yazabilirim. Yani Y artı Z büyüktür A. A D C üçgeninden X artı Z'nin B'den büyük olduğunu yazabilirim. A D B üçgeninden de X artı Y'nin C'den büyük olduğunu yazabilirim. Bir kenar diğer iki kenarın toplamından küçüktü. Bunu ispatladık. Bunları toplayalım. Bunları topladığımda sol tarafta iki x artı iki y artı iki z iki parantezini alırsam sağ tarafta da A artı B artı C'yi elde ediyorum. Peki A artı B artı C nedir? Çevredir. Çarpı ikiyi de bölü olarak atarsam x artı y artı z çevrenin yarısından büyüktür. Yani şu kısmı hallettik. Yine ispatladık ki y artı z c artı b'den küçüktü. Şimdi bunu yazalım. Üçgeni döndürdüğümüzü varsayarsak yine aynı durum. X artı z A artı C'den küçük oluyor bu sefer. Benzer şekilde X artı Y A artı B'den küçük olacaktır. Şimdi de bunları toplayalım. Sol taraf yine iki x artı iki y artı iki z iki parantezini alırsak, sağ tarafta iki a artı iki b artı iki c iki parantezini alırsak, yani iki çarpı a artı b artı c çevre olduğu için çevre oluyor. İkileri sadeleştirirsek x artı y artı z'nin çevreden küçük olduğunu bulmuş oluyoruz. Yani şu kısımda ispatlamış olduk. Şimdi bunları birleştirelim. X artı y artı z çevreden küçük, çevrenin yarısından büyüktür. İspat tamam.